Tekirdağ Muratlı ilçesi Kırkkepenekli mahallesindeki gölete gelen vatandaşlar balık ölümlerini görünce şaşkına döndü.
Ya yıllardan beri avlandığımız bir yer yani. Sportif amaçlı balık avcılığımız oldu. Güzel balıklar yakaladık. Ama bu görüntü işler acısı yani. Nedeni bilinmiyor ama en kısa sürede nedeninin açıklanıp sportif balıkçılık yapan herkese duyurulmasını istiyorum. İlaçlı su karışmış olabilir, atık bir şey olabilir, elektrik verilmiş olabilir.
Yüzlerce balığın gölette kıyıya vurmasının ardından Tekirdağ İl Tarım Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Gölette numune alarak inceleme başlattı.